Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz sütlü biber kavurma tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor, mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için tavaya biraz sıvı yağ alalım. sekiz on tane kadar yeşil biber kullanıyorum. Yeşil biberleri öncesinde yıkayıp iri iri doğrayıp iyice kurulayıp tavaya alalım. Biraz tuz serpelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte biberler biraz yumuşayıp kızarana kadar pişirelim. Biberler biraz kızardı, yumuşadı. Bu aşamada bir yemek kaşığı un ilave edelim. Onu da biraz kavuralım. Bir su bardağı süt ilave edelim. Karıştıralım. Bu aşamada biraz tuz ilave edelim. Kısık ateşte iyice koyulaşana kadar pişirelim. İyice koyulaştıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, yarım tatlı kaşığı toz kırmızı biber eritip dökelim. Sütlü biber tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.